Kızım gel.
Anne.
Bugün bugün yüzeye çıkacağız. Bu yüzden dönüşüm, dönüşüm bilekliğini ve dönüşüm kolyenin ikisinden birini almayı unutma.
Tamam anne, ben zaten sen bana hediye ettiğin dönüşüm kulaklığını takıyorum her zaman. Ay inşallah bize dalga geçmezler anneciğim.
Kızım seni orada okula yazdıracağım. Bir de orada yeni bir ev alacağız.
Anne ama ben de...
Yanlış söyledim diyecek.
Ay. Tamam.
Ay yanlış söyledim kızım ya. Şimdi benim de aklım buraya takılınca öyle garip grup şeyler söylüyorum.
Tamam. Çünkü ben hayatımdaki evi seviyor, seviyorum. Bu arada e, şey, a, e, okul, okulum zaten beş saatlik olduğu için sorun yok ama bizim e, biliyorsun anneciğim, bizim günde sadece sadece on beş saat dönüşebiliyoruz İsa.
Kuzum? Hı. Dur yanlışlıkla senin.
Anne ben dönüşüyorum. Dönüşüm kulaklıkları. Dönüştüm. Ay anne yürümeye alıştın mı sen? Tabii ki de alışmışsındır. Değil mi? Ama ben hiç yürümeye alışmadım.
Evet canım. Senin yüzeye çıktığın ilk gün.
Hadi anneciğim gidelim.
Tamam kızım.
Hı. Anne karada ee, şey de bayağı güzelmiş. İlk defa görüyorum.
Kızım bir dakika, benim burada şeyim vardı.
Ah, ay, ay, ay. <laughs> Anne bak görmeyi öğrendim galiba.
Kızım biraz daha kucağımda taşı seni.
Ah. Anne tavşanımı beklesem olur mu? Anne bir dur. Bir dur. Anne bir dur. Bir dakika tavşanı kucağıma aldım. Gel bakayım. Şimdi gidebiliriz. İyi ki de anaokuluna tavşan.
Bakayım nasıl böyle ziyarete gidelim.
İyi ki de anaokuluna hayvan getirmeye izin veriyor.
Kuzum ben senin anaokulunda staja başladım. Yani senin stajyer öğretmenin olacağım.
Aa yaşasın. Çok sevindim anne.
Hemen gidelim.
Anne bebek ya.
Aa, ben girdim.
Tamam canım, geliyorum. Kızım artık sen kendinle yürüyebilirsin.
Ay, biraz zorlandı ama neyse.
Ne, hangisi senin sınıfın?
Evet. Anne bu sınıf.
Şurası.
Doğru bu sınıf.
Şurası, şurası.
Hayır anne, orası büyüklerin sınıfı.
İşte burası.
Eh, eh. Eh, zıpladı.
Kızım yerine otur.
Atadı mı adı? Anne.
Ay şurada bir arkadaş var galiba.
Ay bizim okuldaki yine kavga ediyor galiba.
Evet çocuklar, bugün size kağıttan bir şeyler yapacağız.
Yaşasın. Aha. Kokuku.
Hemen kağıt getireyim. Alın bakalım.
Tasak korkas hocam.
Dın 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 dın. Aa, zil çaldı.
Ah hocam bir, biraz büyük bir sınıf vermiş ama neyse. Eh.
Gel kızım.
Aa, anne tavşanım susadı nereden? Anne ben bir pet shop'a gidebilir miyim? Tavşanım susadı.
Canım gel sen.
Anne lütfen bak tavşanımı doğurmam lazım.
Hayır kuzum olmaz. O zaman bir dakika ben izin alayım. Beraber şeye gideriz işte. Hocam ben izin aldım. Tamam hadi gel. Eve gidelim. Evde bir çok fazla suyumuz var. Neredesin?
Bir dakika anne, iki pes, iki bir petime şey yapayım ondan sonra. Ben yine de bir pet shop'a gideceğim çünkü her an susuz kalan biri ölebilir. Sen evi, sen evimize git, ben geliyorum ama merak etme. Sen bana verdiğin bebek bebek kulaklıklar sayesinde hem konuşup seni duy hem konuşup hem de seni duyabiliyorum.
İki saattir boşuna mı anlatıyormuşum ya ben? Galiba iki saattir boşuna anlatıyordum. Ama neyse ben bir şeye gideyim. Ah. Anne beni bekle. Anne beni bekle.
Gel kızım.
Ay bu, bu çimler de çok yumuşakmış. Dönüşme kulaklıkları. Dönüş. Dönüştüm. Ya bir git. Sen benim annem değilsin Fatma. Benim annemin adı Toki. Anne. Ay kulaklıklardan annemi arayayım. A patı patı. A patı patı.
Kızım.
A. Anne lütfen acele et. Gel. Eğer gelmezsen birisi beni e, şey zorla evine götürecek. Anne seni gördüm.
Aa.
Anne seni gördüm. Anne bekle. Ha. Anne. Anne.
Kızım. Seni arıyordum ben de.
Anne evime götür. Anne hadi eve götür.
Tamam kızım, götürüyorum. Bu insanların da evleri, gemileri hep buraya batıyor.
Evet anne yakında. Ama en azından bizim evimizi şey yapmıyor. Çünkü bizim evimiz eğer bir tane gemi falan düşerse deprem olabilir.
Ay,
Ama düşme ihtimali yüzde sıfır çünkü bizim ev tabii ki de e, atıyor böyle okyanusun bittiği yerde. Yani buradan aşağı düşer yani. Böyle kayarak aşağı düşer gibi gibi. Anladın mı?
Tamam kızım, sen bayağı bir şey öğrenmişsin derste.
İyi geceler anneciğim. Mua!
İyi kuzum. Seni seviyorum.
Yatayım bari Allah. Yatayım bari. Beş yıl sonra. Beş, şu an e, beş yaşındaymışım, tamam mı?
Hı hı.
E, günaydın anneciğim. Ait.
Günaydın kuzum. Beş dakikan kaldı. Ödevin çok. Günaydın kuzum.
Neredesin?
Buradayım kuzum. Bir dakika kız, kuzum bir dakika bir şey bakacağım.